Guten Tag, bonjour, merhabalar, buenos dias, kalimera, rojbaş, iyi günler, evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Hemen bakayım canlı yayında mıyız? Merhabalar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe biliyorsunuz saat on üçte canlı yayını sizlerle Almanya gündemini ele alıyoruz ve e, sizlerle Almanya'yı konuşuyoruz. Hoş geldiniz, evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Siyaset, ekonomi, korona derlemesi ve güzel bir haberimizle, ilginç ya da bazen bir haberle bu programlarda sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Şimdi siyaset alanında ilginç haberlerimiz var. Hemen şimdi bakalım. C D U'nun yani Hristiyan Demokratların başbakan adayı en sonunda belli oldu. Daha doğrusu adayları. Hükümetin yeni korona stratejisi hakkında hangi partiler ne diyor? A F D var biliyorsunuz Almanya'da, ırkçı bir parti. Onlar seçim programlarını e, bu bu hafta sonu e, seçim programları hakkında çalıştılar. Saçım da şu anda böyle yüzüme girmese, gözüme daha doğrusu. Şimdi onlar minareler e, yasaklansın istiyor. Onun de, e, de, de, detaylarına bakacağız. Ekonomi alanında e, şöyle bir tartışma var şu anda koalisyon ortakları arasında. İş yerinde e, zorlu mecburi testler yapılsın mı yapılmasın mı? Bununla ilgili detaylara bakacağız. B M W, B M W satış rekoru kırmış. En çok hangi serilerin arabaları satılmış acaba? Hangi seriler satılmış? Çocuklara yönelik reklamlara dair bazı sıkı kurallar var. Sonra biliyorsunuz bıktık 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 korona derlemesinden, ama onu yapmak zorundayız çünkü bazı gelişmeler var. Ve sonra da hangi firma neden dünya çapında tüm dünyada çalışan on altı bin çalışanına eş zamanlı tatil izni verdi? Buna bakacağız. Şimdi öncelikle e, Almanya'da tabir edildiği üzere K sorusu, Kanzlerfrage, K-Frage deniliyor ya, ona bakacağız. Yani bu başbakanlık sorusuna bakacağız. Belli oldu mu olmadı mı? Hristiyan Demokratlarda biliyorsunuz haftalardır süregelen bir tartışma vardı. Kim başbakan adayı olsun acaba diye. Kuzey Ren-Vestfalya'nın başbakanı, eyalet başbakanı Armin Laschet mi yoksa Bavyera'nın başbakanı Markus Söder mı olsun deniliyordu ki ne oldu? Bu hafta sonu iki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane, bir yandan Laschet, diğer yandan Söder, her ikisi de dediler ki biz başbakanla, başbakanla adaylığımızı koymak istiyoruz. Şimdiye kadar çünkü bu tartışma konusuydu. Acaba ikisi birden bu rekabete girer mi? Şu anda böyle bir şey artık resmi olarak söz konusu. Her ikisi de başbakan olmak istediklerini söyledi. E, son dakika olarak şunu söyleyeyim. E, bugün mesela C D U, Hristiyan Demokratların fraksiyonu Berlin'deki dedi ki biz Laschet'i destekliyoruz. Bu şu yüzden önemli. Çünkü Bavyera'nın eyalet başbakanı C D U'lu değil aslında biliyorsunuz. C S U yani C D U'nun küçük kız kardeşi diye Schwesterpartei deniliyor biliyorsunuz. Söder demişti ki eğer Hristiyan Demokratlar e, Laschet'i desteklerse o zaman ben geri çekilirim. Yani o zaman hani ona veririm önceliği demişti. Şimdi bu durumda ne olacak acaba? Ee, bir yandan da açıkçası ben bu tartışmalardan çok e, şey bıktım. Çünkü yeter artık yani hani sürekli isimler üzerinden tartışıyoruz ama bence artık isimleri değil işlerini, yaptıkları şeyleri tartışmamızın vakti geldi. Çünkü seçimlere çok az bir zaman kaldı. Bakalım peki bu basına nasıl yansımış? Mesela Hannoversche Allgemeine Zeitung demiş ki tam bir rezalet, adaylar hala ortak adım atamadıklarını gösteriyorlar demiş. Frankfurter Allgemeine Zeitung'da şöyle bir habere denk geldim. E, şu yüzden önemli demiş e, açıklamalar e, haberde denilmiş. İlk kez Söder eğer C D U Laschet'i desteklerse çekilirim dedi. Bu sabah da işte dediğim gibi C D U biz e, Laschet'i destekleyeceğiz dedi. Bu durumda ne olacak bekliyoruz açıkçası. Ben de daha yayına girmeden önce tekrar bir baktım ne oldu acaba, son bir gelişme var mı diye. Süddeutsche Zeitung'da şöyle bir haber var. Onlar şu noktaya dikkat çekmişler. Demişler ki on altı sene boyunca hükümet ortaklığı yaptıktan sonra Hristiyan Demokratlardan bahsediyor. Küçük kardeş partinin bir dahaki kurulacak hükümette başı çekmesini C D U kaldırabilir mi? Çok doğru bir nokta bence. Yani e, Söder sadece Bavyera'nın, e, Bavyera'da işte e, başbakan ve C S U'nun başbakanı aslında, C D U'nun değil. O yüzden bu gerçekten tartışma götürecek. E, Die Welt gazetesinde de şöyle bir şey vardı. Denmişti ki yorumda, tamam Söder'in adaylığı C D U için uygun olmayan bir zamanda gelmiş olabilir. Ama bundan daha kötüsü yeşil, kırmızı, kırmızıdan oluşan, yani işte partiler burada renklerle e, şey yapılıyor ya Almanya'da biliyorsunuz, işte Yeşiller, Sol Parti ve e, S P D'den oluşan bir hükümet olursa o zaman hepimiz için çok kötü olur. Bu yüzden Söder başbakan olmalı demiş Die Welt gazetesi. Peki şimdi e, yarın biliyorsunuz e, bir toplantı olacak, olması bekleniyor daha doğrusu. E, toplantıdan belli bir sonuç çıkmayacak. Onun bazı e, mevci, mevkilerden geçmesi gerekiyor şu anda. Tüm hükümetin, daha doğrusu tüm Almanya çapında yapılacak kararların hükümete verilmesi söz konusu. Neydi? Üç gün üst üste eğer yüz bin kişinin yaşadığı ya da işte yüz bin kişide yüz vaka üzerinde vakalar çıkarsa işte Merkel ya da hükümet el freni çekebilsin ve o el freni bütün Almanya için geçerli olsun deniliyor. Artık yapacaklarsa da yapsınlar. Ya hero ya mero, yani bundan sonra gerçekten e, bir şekilde bunun kararını versinler cidden. Peki ne değişebilir? Akşamları sokağa çıkma yasakları e, gelebilir bundan sonra.
Ama dediğim gibi işte önce bu yarın konuşulacak, sonra meclisten ve federal konseyden yeşil, yeşil ışık çıkacak falan filan, daha bekleyeceğiz yani. Bu arada A R D tarafından yapılan bir ankete göre bakın Almanların üçte ikisi hükümetin aldığı kararlardan memnun değilmiş. Şu yüzden memnun değillermiş. Çünkü neredeyse yarısı Almanların daha sert tedbirlerin alınması gerektiğini düşünüyormuş hükümet tarafından. Şimdi bakalım partiler bu konuda neler söylüyor. C D U, Laschet dedi ki hızlı karar verilmesini istiyoruz. Söder dedi ki full destek, tam destek, biz de bu kararların arkasındayız. Yani hükümet tarafından alınsın bu kararlar. Ee, Sosyal Demokratların Başbakan adayı Olaf Scholz, aynı zamanda kendisi şu anda Maliye Bakanı biliyorsunuz. O da dedi ki bizim bütün S P D'li bakanlarımızdan bu konuda destek var. Sol Parti ve F D P'den, Hür Demokratlardan eleştiri geldi sokağa çıkma yasakları hakkında. Ee, Sol Parti dedi ki sokağa çıkma yasağı özgürce hareket edebilme hakkının ağır ihlali olur. Hür Demokratlar da dediler ki sokağa çıkma yasağı mantıksız çünkü uzmanlar bunun bir e, enfeksiyon açısından bir değişiklik getireceğini düşünmüyor uzmanlar dedi. Peki A F D ne dedi? Irkçı A F D'miz lockdown <laughs> tamamen kaldırılsın. Her tarafı açın. Çok mantıklı, çok yapıcı bir e, öneride bulunmuşlar gördüğünüz gibi. Bu arada biliyorsunuz onlar bu hafta sonu beş yüz elli delegesiyle gerçekten bir araya geldiler. E, her ne kadar yasak olsa da bu ve partilerinin seçim programlarını e, tartıştılar ve çok ilginç konular var. Bakın neler istiyorlar, seçimlerde nelerin olmasını istiyorlar, seçimlerden sonra nelerin değişmesini istiyorlar daha doğrusu. Bir, göç ve kalifiye eleman, elemanların Almanya'ya gelmesi kısıtlansın diyorlar. Çünkü diyorlar ki bizde kalifiye açığı yok, yok öyle bir şey. Bu sadece işte lobilerin, lobicilerin yaptığı bir şey. Almanya'da böyle bir eksik yok. İki, sığınmacılar e, Almanya'ya geldiklerini biliyorsunuz. Önce mesela diyelim ki bir işte ailenin babası geliyor. Sonra aile birleşmesiyle buraya gelen aileler oluyor. Bu tamamen ortadan kaldırılsın deniliyor. Bu arada Almanya'ya gelirken insani yardım olarak biz işte bazı sığınmacıları Almanya'ya aldığımızda da onlarda dinsel ve kültürel e, kriterlere bakalım. Sadece Alman toplumunun değerleriyle bağdaşıyorlarsa onları Almanya'ya alalım demişler. Minarelere izin verilmesin Almanya'da demişler. Sınırlar, Almanya sınırları kontrol edilsin. Corona süreci içerisinde maske takma zorunluluğu kaldırılsın denmiş ve Avrupa Birliği'nden çıkalım Almanya olarak demiş ırkçı A F D. Bakalım, yani bu biliyorsunuz Merkel'in önümüzdeki seçimlerde başbakanlığa tekrar, başbakanlığa tekrar adaylığını koymayacak olması C D U'nun tabii ki e, elini zayıflatıyor. Bu seçimlerden sonra nasıl bir sonuçla karşı karşıya olacağımızı ben gerçekten merakla bekliyorum. Şimdi gelelim ekonomi derlemesine. Çalışma Bakanı Sosyal Demokrat Parti'den biliyorsunuz Hubertus Heil dedi ki iş yerlerinde haftada bir test yapma zorunluluğu olsun çünkü dedi çalışanların yüzde kırkı bu imkana sahip değil. Peki şimdi seçimlere doğru sürekli ben böyle partilerin de isimlerini zikretmek istiyorum. Çünkü hangi partiye oy vereceğiniz şu anda onların yapacağı açıklamalar ve atacakları adımlarla alakalı çünkü. Koalisyon ortağı C D U'lu e, Ekonomi Bakanı bu sabah N T V'de konuşmuş Peter Altmaier. O da demiş ki yeni düzenlemeye gerek yok. Çünkü neden? Çünkü C D U daha çok böyle işverenlerin, patronların yanında olduğu için o yüzden böyle bir şeye karşı çıkmış. Verdi'den, sendikadan e, bir açıklama var. Onlar da diyorlar test yapılsın, mecburi olsun iş yerlerinde. Evet. İkinci haberimiz. B M W, bald mein Wagen. <laughs> Yakında benim arabam. E, şirket tarihinde bir rekora imza atmış. Bakın B M W son geçti, geçtiğimiz üç ay içerisinde, yani iki bin yirmi birin ilk üç ayında e, altı yüz otuz altı bin altı yüz araç satmış otomobil ve bu bakın iki bin yirminin aynı dönemine göre ne kadar bir artış biliyor musunuz? yüzde otuz üç nokta beş oranında bir artış. İnanılmaz. Ve en çok bakın e, B M W Mini ve Rolls-Royce'lardan en çok satılan modeller X serisi, B M W Dreier und Fünfer, yani üç ve beş serisi. Türkçe nasıl bilmiyorum ama Almanca Dreier ve Fünfer diyoruz biz. Hatta Dreier için, yani üç serisi için genelde Almanya'da Türkenauto, Türklerin ço- çoğunlukla <laughs> kullandığı arabalar denir. E, bu üç seride artış iki kat daha fazlaymış geçtiğimiz seneye göre. B M W'nin hedefi de iki bin otuza kadar elektrikli araç üretiminde yüzde ellilik bir artış sağlamakmış. İlginç yani. O yüzden işte Almanya'yı işte hep diyorum ya Autonation, bu istesek de istemesek de bu ülkeyi ayakta tutan en büyük sektörlerin başında e, otomotiv sektörü geliyor. Böyle de bir gerçekle karşı karşıyayız. Her ne kadar eleştirsek de bazen. Evet, şimdi çocukları olanlar, sizin için önemli bir haberim var. Televizyonda, internette, şurada burada çocuklarınız sürekli reklama maruz kalıyor değil mi? Şimdi e, bu konuyla ilgili bir gelişme var. E, rek-, reklam sektöründe, reklam sektörünü e, kontrol eden bir e, birlik var. Yine onlar sektörün içinden gelen bir birlik aslında. Bunlar şimdi demişler ki biz daha sert kurallar almak istiyoruz. Çocuklara yönelik reklamların işte belli bir yaş sınırlaması vardı. İşte on iki yaşına kadar çocuklara hitap eden reklamlarla ilgili bazı düzenlemeler vardı. Şimdi bu yaş ortalaması yükseltilmiş on dörde kadar, on dört yaşına kadar olacak. Özellikle Denmiş ki eğer reklamı yapılan üründe e, bu üründe <laughs> pardon bulunan maddelerin sıkça alınması sonucu çocukların dengeli beslenmesi olumsuz yönde etkileniyorsa buna dair daha sert tedbirler almamız gerekiyor. Bu ürünlerin olumlu bir şekilde, pozitif bir şekilde reklamlarda lanse edilmesine izin vermeyelim bundan sonra demişler. Mesela örnek olarak işte ne bileyim içerisinde acayip böyle çok fazla şeker miktarı bulunan bir ürün düşünün. Reklamın sonunda şey diyorlar ya böyle işte faydalı vitaminler ve mineraller de var içinde. Bu mesela bu cümleyi kullanamayacak artık şirketler. Çünkü içerisinde çok fazla şeker var. Şekeri de çok fazla aldığımızda obeziteye kadar yolu var yani. Bu tabii bu sektörün kendi kendine almış olduğu, aa düşünüp taşınıp böyle ya ne yapsak falan dediği bir olay değil. Bir yandan işte hem uzmanlar, sağlık uzmanları eleştiriyordu zaten yıllardır bu e, çok şey olan kuralları, çok rahat olan kuralları. Diğer yandan siyasetten de baskı gelmişti. Mesela Tarım Bakanı, kendisi Hristiyan Demokratlı C D U'lu Julia Klöckner da son zamanlarda hep bunu eleştiriyordu ve bu yüzden bir şekilde mecburen aslında bu kararı almak zorunda kaldılar. Bakın bir de çocuklarınız varsa ilginç bir istatistik bul-, istatistik buldum bununla ilgili. Almanya'da çocuklar e, sağlıksız beslenme ürünlerine dair reklamları e, günde kaç kez görüyormuş biliyor musunuz? İnternette, televizyonda, radyoda, her nerede olursa olsun tüm medyada en az on beş kez sağlıksız reklamla reklama maruz kalıyormuş çocuklar. Ve burada da özellikle işte McDonald's, Burger King falan bunlar gibi fast food zincirleri ve şeker içeren maddelere, besin ürünlerine e, yönelik bir şey varmış. Bu ilginç ve güzel bir gelişme bence. Şimdi gelelim. Bıktık, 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 bıktık. Hepinizin bıktığı, hepimizin bıktığı ama haklarımızdan bir türlü gönderemediğimiz, def edemediğimiz koronavirüsle ilgili gelişmelere. Robert Koch Enstitüsü e, on üç bin iki yüz kırk beş yeni vaka olduğunu söylemiş. Son yirmi dört saat içerisinde hayatını kaybedenlerin sayısı doksan dokuz. Bir de şimdi aşılanma oranlarına bakalım Almanya'da. Halkın yüzde on beşi aşılanmış e, ve Robert Koch Enstitüsü'nün yaptığı açıklamalara göre e, bu sayıyı, daha doğrusu ikinci doz alanların sayısı da oranı da pardon yüzde beş nokta dokuz. Biliyorsunuz ben size bir link paylaşmıştım. O eyaletlere bakabileceğiniz bir link. E, aşılanma oranlarını gün be gün takip edebilirsiniz. Sanırım bunun açıklamalar kısmına koymuşum ama koymadıysam hemen birazdan onu tekrar eklerim. Düsseldorf'ta yaşayanlar. Şimdi size bir haberim var. Ee, yine Baumarktlar, Gartenmarktlar, tekstillerin ve kitapçılar haricinde her yer tekrar kapanıyor. Çünkü vaka sayıları sizde artmış.
Bir de hani böyle Schnelltest artı randevu yaparak alışverişe gidebiliyordunuz ya, o da mümkün olmayacakmış. Diğer yandan başka bir eyalet, bakın Schleswig-Holstein, orada da gastronominin dış mekanları açılıyor. İşte bu hükümetin şu anda yapmaya çalıştığı bu. Bakın bir eyalette kapanma var, bir eyalette böyle bir durum var. Farklı vaka sayılarından dolayı da birazcık ama bazı eyaletler kafalarına göre de iş yapıyor biliyorsunuz. O yüzden Merkel dedi ki yeter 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 yani bir yerden sonra biz kontrolü ele alalım. Şimdi diğer bir yandan şöyle bir e, bilgi var. G A E F diye Gesellschaft für Aerosolforschung, yani aerosol araştırma toplumu demişler ki insanlara sürekli böyle alarm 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 hareket e, haberleri vermeyin. Çünkü bir yerden sonra bu insanları köreltiyor. Hükümete, hükümetten e, şöyle bir talepte bulunuyorlar. Diyorlar ki iç mekanlardaki korumaları arttırın. Yani okullarda işte iş yerlerinde bunun kontrolü artsın. Yoksa sokağa çıkma yasaklarının çok da bir mantığı yok demişler. Çünkü dış mekanlar sorun değil, iç mekanlar sorun demişler. Diğer yandan Deutsche Bahn. Bakın ilk kez böyle bir şey oluyor. Trenler ve tramvaylar bundan sonra maskesiz e, binmek isteyen herkese altı aya kadar yasak getirebilecekmiş Deutsche Bahn. E, bayağı bir problem yaşandığına dair haberler basına yansıyordu. Artık onlar demişler ki bundan sonra ne trenlere ne de istasyonlara girebilecekler. Diğer yandan hemen bakalım, İngiltere tabii işler çok hızlı ilerliyor. Bir rahatlama, bir gevşeme, açılma var. Mağazalar, kuaförler, gastronomideki dış mekanlar açılacak, spor salonları açılacakmış. E, biliyorsunuz onların başbakanı Johnson demişti ki yirmi bir Haziran'a kadar her yer açık olacak. Valla vaka sayıları geriliyor, e, geriliyor, en azından yükselmiyor bir de yani. O yüzden olabilir diye düşünüyoruz. Bu arada biliyorsunuz e, şey vefat etti. E, Kraliçe Elizabeth'in eşi ki kendisi Alman aslında biliyorsunuz, e, vefat ettiği için bu hafta mesela Başbakan Johnson demişti ki her yer açılsın, ben de gidip bir pub'da biramı içeceğim falan diyordu böyle. Şimdi bu nedenden dolayı e, prensin ölümü nedeniyle bu e, şeyini yapmayacağını da duyurmuş, pub'a falan gitmeyeceğim demiş saygıdan dolayı. İtalya'da da her yer açılmaya devam ediyormuş. Fransa'da da şöyle bir gelişme var. elli beş yaş üstü kişiler e, sıralamaya bakmadan aşılanmaya başlanacakmış. AstraZeneca ve Johnson and Johnson aşılarıyla. Evet, şimdi gelelim son haberimize. Son haber ilginç bir haber. Şu yüzden ilginç. Çünkü hani herkesin bildiği profesyonel hayatta işte e, bir yere çalışmak istediğinizde falan ya da işte C V'nizi, e, özgeçmişinizi oluşturmak istediğinizde, çalıştığınız yerlerin adını vermek istediğinizde orası biliyorum network, networking yani böyle bir ağ e, çalışanlar için LinkedIn tüm dünyada çalışan yaklaşık on altı bin çalışanına bir hafta tatil izni vermiş. Peki LinkedIn'deki bütün işleri kim yapacak bu durumda? Küçük bir ekip, küçük bir çekirdek ekip hayata geçirmişler. Onlar her şeyle ilgilenecekmiş böyle. Ee, on altı bin kişi çalışan geri döndüğünde bu sefer onlar tatil izinlerini kullanacakmış.
İlginç olan bu haberde şu. LinkedIn neden bunu yapmış? Hele bir soru niye? Şu yüzden <laughs> demiş ki home office'te bütün çalışanlarımız e, bunaldı artık. Burnout olmasınlar diye, hani tükenmişlik sendromu var ya, bunu engellemek için onlara bir hafta izin veriyoruz. Diğer yandan herkese bilerek izin verdik ki çünkü normalde çalıştığınızda ne oluyor? İşte bir hafta izniniz var. Sonra bir geliyorsunuz Allah'ım yani ein Berg ein E-mails, yani böyle e-maillerden oluşan dağlar, hani Almancası tam Türkçe olmuyor da tabii. Ama böyle yüzlerce mail geldiği için birkaç gününüz o maillere sadece cevap vermekle ya da ne olmuş ne bitmiş bunu anlamakla geçiyor. O yüzden demişler ki herkes gitsin. Böyle bir e, avantajı da var. Döndüğünüzde böyle bir şey olmayacak. Böyle bir sorunla karşı karşıya kalmayacaksınız. E, demiş LinkedIn. Şimdi sizin yorumlarınızı hemen böyle bir bakayım. Kimler var kimler yok bakalım bakalım. Evet. Tanıdık isimler var. Güzel ne güzel hoş gelmişsiniz. Aa, seste cızırtı var. Neden cızırtı var Şenay? Şenay Hanım daha doğrusu. Çünkü mikrofonum nerede? Her zaman olduğu gibi mikrofonum yerlerde sürünüyor. <laughs> Çok özür dilerim, takmayı unutmuşum. Evet, bakalım neler sorularınız falan var mı, onlara bakmak istiyorum açıkçası. <laughs> Doğan Bey yazmış, şekerli kadayıf iyi olur. Çok teşekkürler. Bu kadar anlattım, bu mu yani? Evet. Yaşua Sefari, A F D haklı, ezan duymak isteyen saatini ya da telefonunun alarmını kursun demiş. Peki bu da bir görüş, saygı duyuyoruz. Ama böyle bir şey var gerçekten biliyorsunuz. Ben bazen böyle e, Neukölln'e gittiğimde ya da Kreuzberg'e gittiğimde ya da işte Türk marketlerine gittiğimde Allah'ım bir defa şöyle bir şey başıma geldi. Yanımdan biri geçiyor ve birden böyle cep telefonu melodi sesinde ezan sesi yapmış. Ben birden böyle bir panik oldum. Ne oluyor ya dedim böyle hani e, şey beni enteresan bir şekilde tedirgin etmişti. Nereden geldiğimi anlayamadığım bir ezan sesi. Evet, bakalım bakalım. Umarım ses. Neslihan Hanım gelmişler. Koray Bey yazmış. Bilgisayarınızın işlemci kullanımınıza. Yok yok, mikrofonu. Mikrofonu ben yine yerde unutmuşum. O yüzden. Evet, yeni bir haftaya başladık. Ondan sonracığıma sağlıklı bir hafta olsun, güzel bir hafta olsun, e, güzel gelişmeler olsun. E, eşiniz gücünüz rast gitsin diyorum. Yarın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe olduğu gibi saat on üçte tekrar yayında olacağız. Bu yayını kaçırdıysanız Apple Podcast ya da Spotify üzerinden podcast olarak da dinleyebilirsiniz. Oraya yüklüyorum biliyorsunuz. Ee, onun haricinde kendinize iyi bakın. Yarın saat on üçte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.